Cuma günlerinin reyting rekortmeni dizisi Huzur Sokağı'nda aşk cephesinde önemli gelişmeler var. Feyza ve Bilal aşkı her şeye rağmen büyüyor. Şükransa sevenlerin arasına girmemek için kendi aşkından vazgeçti.
Sana demiştim baba. Bilal'e dokunma demiştim. Seni burada bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim.
Bana hiçbir borcun yok Bilal. Rahat ol.
Bilal için bir kez daha babasını karşısına alan Feyza, Emel'in iftirası üzerine gözaltına alınan Bilal'i bütün gece karakolun kapısında bekledi.
Çok yazık baba. Sen bu kadar zalim olamazsın.
Gitmemişsin. Bütün geceyi burada mı geçirdin Feyza? Teşekkür ederim Feyza. Desteğin için. Varlığın için.
Ben seninle yeniden var oldum Bilal. Ben teşekkür ederim sana.
Bir insan
Feyza'nın Bilal'e olan aşkını ve Bilal'in de bu aşka kayıtsız kalmadığını anlayan Şükran, Bilal'le duygu dolu bir veda konuşması yaptı.
Ben hastanede beni ziyarete geldiğin gün sana bir soru sormuştum. Feyza'yı seviyor musun demiştim. Artık saklamana gerek yok Bilal. Ben senin içini görüyorum. Kimse görmez. Bilmez belki. Ama ben görüyorum. Ama bilmeni istedim. Benden yana bir zorluğun artık kalmasın. Sevgini dilediğin gibi yaşa. Sevmek. Gerçekten sevmek. Belki de sevdiğinin sevgisinin önünden çekilmektir. Bana hiçbir borcun yok Bilal. Rahat ol. Ben o gün kurşunlarla senin arana girdim. Birbirini seven iki insanın arasına değil.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Huzur Sokağı yeni bölümüyle Cuma akşamı A T V'de.
Ve Dizi T V'den bugünlük de bu kadar. Unutmayın, dizi A T V'de izlenir. Dizilerle ilgili her şey Dizi T V'de. Hoşçakalın.